Hollanda'da yoksulluk sınırının arttığı, ancak hükümetin enerji yardımları sebebiyle bu artışın şimdilik durduğu tespit edildi. Yoksulluğun en fazla büyük şehirlerde ve göçmen aileler arasında arttığı ifade edilirken, yoksulluktan en fazla etkilenen kesimin ise refakatsiz Suriyeli göçmen çocuklar olduğu açıklandı. Yoksulluğun etkisi altında bulunan göçmenleri arasında ise ön sırayı Afganistan, Somali ve Irak asıllı göçmenler oluşturuyor. Hollanda Merkezi İstatistik Bürosu tarafından yapılan son tespitlere göre, ülkede yoksulluk sınırı altında yaşayan kişilerin sayısının 637 bin oldu. 637 bin kişi arasında 165 binde çocuk bulunuyor. İstatistik Bürosu, yoksulluğu en fazla hisseden kesimin özellikle Suriyeli refakatsiz çocuklar olduğunu, aynı şekilde göçmen ailelerde de yoksulluğun daha fazla olduğunu bildirdi. Hollanda'da yoksulluk en fazla Rotterdam ile Den Haag gibi büyük şehirlerde yaşanıyor. Bu şehirler arasında Schiedam ile birlikte Enschede ve Nijmegen şehirleri de yer aldı. Hollanda'da yoksulluk sınırı yalnız yaşayan kişiler için 1200 euro iken, çocuksuz evli aileler için ise 1690 euro olarak tespit edildi. Ülkede iki çocuklu aileler için yoksulluk sınırı 2300 euro olarak kabul ediliyor.